on yedi. Şu anda dünyada on sekizinci sıradayız. Haberiniz olsun. Bak kötü değil. on sekizinci sıra gayet güzel bir sıra. Haberiniz olsun. Yani dünyada bir dört yüz altmış dokuz takım arasından en fazla üyeye sahip on sekizinci takımız şu an. Bence güzel bir başlangıç. Türkiye'den olan zaten çok az kişi var. Şimdi mesajlarınıza bir cevap vermek istiyorum. Çünkü çok fazla şey oldu. <laughs> Söyle sırrımız olsun. Aynen öyle. Bu etkinlikle ilgili hiç bilgisi olmayan ve nasıl yapacağınızı... Aynen öyle. Bugünkü planlardan biri bu. Size bunun nasıl olacağını anlatacağım. Şimdi gelin hatta beraber inceleyelim burayı. Etkinliği. Şunu ben Türkçe'ye alayım hatta. Herkes de rahat rahat görebilsin. Buna bir video çekecektim ama aslında anlık sorularınıza cevap vermek için bunu canlı yayında anlatmak bana çok daha mantıklı geldi. O yüzden canlı yayını tercih ettim. Şimdi görüyorsunuz normalde şu anda etkinlik havuzu yüz seksen bin dolar. Toplam on iki bin kişi katıldığı için bu sayı beş yüz binin, beş yüz bin ve üzeri kişiye çıktığında ödül havuzu bir nokta sekiz milyon dolara çıkacak. Bu yüzden de çok fazla kişinin katılması hepimiz için iyi aslında. O yüzden de benim size gönderdiğim link var ya, şu anda sabitlenmiş olan hatta link. Bu linki mutlaka arkadaşlarınıza gönderin. Herkes için bu çok güzel bir etkinlik olacak. Hem bedava N F T'ler hem trade bonusları, hani farklı farklı yeni üyelere de çok fazla ödül var burada. Sadece katılıp kazananlara değil, herkese ödül var. O yüzden bu işleri öğrenmeye başlayan birisi için mutlaka benim videolarımı, benim o takım linkini size gönderdiğim onlara gönderin ki direkt bizim takıma katılsınlar. Bu sayede daha büyük ödül havuzlarına da ulaşabilelim. Bu gerçekten çok önemli. Şimdi geldik, burada zaten ekibi gösterdim size. Bu takıma katıl, yani tabii ki isterseniz tekil de katılabilirsiniz vesaire ama her zaman birlik güçtür. E siz de benim eğitim videolarımı zaten çok sevdiniz. Kaldıraçlı işlemleri size çok güzel anlatabildiğimi düşünüyorsunuz. Kanalın şu anda altmış bin izlenen videosu, ilk attığım videolardan biri. Yani daha takipçim yokken attım. Ve hepiniz çok beğendiniz bunu. O yüzden bu tarafta güzel faydalar sağlayabileceğini düşünüyorum bunun. Ardından bakın bir hoş geldiniz ödülleri var. Tüm yeni vadeli işlem kullanıcıları eşit olarak bu ödülü paylaşıyorlar. Bir şanslı kazanan da bir B N B kazanıyor bak. üç yüz bin doları eşit paylaşıyor herkes. Kaç tane yeni kişi katılırsa bir B N B de bir şanslı kişiye gidiyor. Bu kadar. Bir tane şartla ilk kez yirmi dördü ile yirmi ikisi arası, yirmi dört Haziran, bakın şeyle Mayıs'la yirmi iki Haziran arasında ilk ve bir tane vadeli işlem yapmanız gerekiyor. Bir tane. Bunu yapmanız yeterli. Ardından şu anda zaten daha toplanmaya başlıyor. Ekip dolmaya başlıyor. Şu anda siz takıma o linki atıp insanları davet ettiğinizde bazı N F T'ler geliyor. Bu N F T'lerde bizim kazanma oranımız, bazı artıları, bonusları olacakmış. Onları sağlayacaklar bize, haberiniz olsun. Ardından ayın birinden yirmi birine kadar, yani toplam yirmi bir yirmi gün diyelim hatta bir sürede bu alım satım yarışması başlayacak. Eğlenceli şeyler olabilir, haberiniz olsun. Benim aklımda farklı farklı fikirler var ama bu gerçekten Kalabalık olursa ekip çok daha böyle hani eğlenceli ve farklı olursa güzel şeyler var kafamda size yapmak için, haberiniz olsun. Ödüller de yirmi ikisinde, yirmi ikisi günü de duyuruluyor ve otuz gün içerisinde dağıtılmaya başlanıyor bu ödüller. Bu da gayet güzel. Buradan diyorum ya, farklı takımlarda var tabii ki. Tüm kurallar burada, yani görebilirsiniz ama çok farklı bir olay yok zaten burada. Tüm Coin Futures ve U S D M Futures'taki alım satım işlemleri buraya dahil. Günler burada. Birden fazla ödül kazanabiliyorsunuz. Sadece bir tane kazanmanıza gerek yok. Başka bakalım böyle çok önemli bir şey var mı diye bakıyorum burada. Bilmeniz gereken, size söylemem gereken, bütün, bütün ülkelerde kullanılabiliyor. Sadece Türkiye vesaire diye bir şey yok. Buradan devam edelim. Bakın ekip yarışmasının toplam ödül havuzu yüz yirmi bin dolar. Bak, görevler zaten burada. Bak bu etkinlik başladıktan sonra veya şu anda da yapılabiliyor galiba bunlar. Aynen şu anda bugün dört puan bak. Birini davet ediyorsun turnuvaya, kullanıcı olmayan bir kişiyi dört puan. Zaten hali hazırda olan bir kişiyi buraya davet ediyorsun üç puan. Opsiyon emrini gerçekleştirince opsiyonları daha size anlatmadım. Opsiyonlar için bir video çekeceğim. İsterseniz bekleyin, isterseniz yapın. Opsiyon birazcık karışık ve farklı bir yerdir. Borsayla ilgilenen varsa bunu daha rahat anlayabilir belki. Ama bunun için ne diyorum ya, ya bir yerde gidin mutlaka araştırma yapın ya da benim videoyu bekleyin. Opsiyon birazcık farklı bir konu çünkü, haberiniz olsun. iki puan vadeli işlemlerde grid videosu var. Grid işlem yaptığınızda iki puan alabiliyorsunuz. Toplam üç işlem yapmanız lazım. Bakın altı puanla sınırlıdır diyor. Bu da okey. Sosyal medyada Binance Tournament hashtag ile paylaşmak için paylaşa basıyorsun. Eğer buradan bizimki takımı paylaşırsanız çok daha güzel olur. Bu sayede bir puan daha kazanıyorsunuz. Vadeli işlemlerde günlük alım satım hacminiz otuz bin dolar olduğunda üç bin dolar, üç, üç puan kazanıyorsunuz. otuz bin dolar size büyük gelmesin. Şöyle söyleyeyim. üç yüz dolarla on x bir işlem açtığınızda zaten üç bin dolarlık işlem hacmi yapmış oluyorsunuz. Kapattığınızda bir üç bin dolarlık daha yapmış oluyorsunuz. O yüzden toplamda daha minik işlemler yapıp beş işlemle siz zaten bunu tamamlayabiliyorsunuz. O yüzden çok gözünüzde büyütmeyin bunları. Daha büyük parayla mesela on, ne kadar üç bin dolarınız olsun. üç bin dolar bile değil, bin beş yüz dolarınız olsun. on x ile açacağınız bir işlemi on beş bin dolar aç, kapat, bitti. Bak saniyelik aç kapat yapıp buna ulaşabiliyorsunuz. Basit bir olay, o yüzden haberiniz olsun. Vadeli işlemlerde günlük hacim beş bin dolarda iki puan, bin dolarda da bin dolar ve üstünde de bir puan kazanıyorsunuz. Bunların hepsini kazanabiliyorsunuz. Ardından bunlarla da bakın bu şekilde ödüller kazanıyorsunuz buradan. Bu kadar basit.
Sistem basit aslında, merak etmeyin. Burada N F T'ler bakın kazançlarınızı arttırıyormuş buradakiler. İşte kazancınızı bir buçuk x, bir nokta iki x, işte iki x mesela bu en nadiri. Bunlardan topladıkça bunlar artıp bunlar size kazanç sağlayabiliyor. Haberiniz olsun. Buradan güncel olay diyorum ya, arttıkça gelecek dedim ya, yüz yirmi bin dolar buraya ayrılmış. Bu şu anki sayıyla daha fazla artabilir. Bireysel katılmak isterseniz otuz bin dolarlık var. Hani bireysele katılmaya ne gerek var? Bir ekiple katılmak buraya her zaman çok daha keyifli olabiliyor. Ya bizim için de güzel bir eğlenceli olur. Canlı yayınlar açarız sürekli, belki Discord odası açarız, bir tane sohbet ederiz. Ya çok daha keyifli, birbirimizle fikir alışverişi yapabileceğimiz yerler olabilir. Haberiniz olsun. Genel olarak sistem bu kadardı zaten. Dediğim gibi tek dikkat edeceğiniz şey buranın yeterince kalabalık olması.